Merhabalar abicim. İsmin soy ismin. Nerede çiftçilik yapıyoruz?
Merhabalar, ben Necmettin Bestil, Konya Karatay Büyükburnak Mahallesi'nde çiftçilik yapıyorum. Bu yıl payitaht buğdayı ikinci kez ekişimiz. Geçen yıl da ekmiştik. Geçen yıl bizim Konya dönümüyle yaklaşık 2500 metrekarede 1900 kilo verim almıştık. Yani dekarda 750-760 kilo. Geçen yıl biz bir hastalığa uğrattık, mantar hastalığına. Geç fark ettik. Ama bu yılki verimlerimiz daha güzel. Bu yıl ortalama 2500 metrekarede 2300 kilo, 2400 kilo civarı bir verimler alıyoruz. Dekarda hemen hemen 900-950 kilo arasında. Şu anda buğdaydan memnunuz. Geçen yılki değerlerimiz güzeldi. Bu seneki buğday rengi ve tokluk oranı daha fazla. Şimdi dün başladık biz biçime. Kamyoncu arkadaşlar şey yaptığımızda buğdayın ağır geldiğini, yani kamyonda bir ton falan oynadıklarını söylediler. İnşallah bereketli bir sezon olur diye düşünüyoruz.
Bu sene ne alıyorsun abi ortalama verim?
Bu yıl ortalama dekardan abi 900-950 kilo civarı verim alıyorum.
Bereketli olsun.
Teşekkür
Çiftçilere tavsiye eder misin buğdayı?
Ederim kardeşim. Yani dediğimiz gibi dondan etkilenmeyen bir buğday. Biz verimde güzel aldığımız için tavsiye ediyorum yani arkadaşlarımıza. Tüm çiftçi arkadaşlarımıza tavsiye ederiz inşallah.
Teşekkürler.